İnşallah. Şeref verdiniz.
Hadi doldurar.
Biz bunu şuraya mı koyacağız?
Siz de öyle. Hoş geldiniz.
Biz şimdi şuna koysak herhalde
Ha, olur, o yeterli. Zaten yeterli.
biraz öyle.
Öyle bu.
Buyur karavanımı göstereyim.
Bana kızdırayım değil mi? Oo.
Ayakkabını çıkarsan gelebilirsin.
Çıkaramam abi. Ya şöyle kapıdan bakalım hiç girmeyelim. Keşke.
Şuraya basabilirsin.
Aslı arka yatak için ayrı oda. Ha şey iniyor mu? Aşağı iniyor.
Bu tam kısa dört kilometre yeni yapsana yetişmiyor.
Eskiden lan. Ben biliyorum Malatya'da geç kalınıyor diye. Tanıyoruz, tanıyoruz. Biz Arapgir'de misin?
Bunlar Meşeli.
Tamam o zaman.
Mehmet ne haber?
Ben de C H P il başkanıyım.
Nasıl inşallah.
Hocam merhaba.
Öyle çocuklarla geldik.
Afiyet olsun.
Amcam gelmişti.
Çak.
Hoş geldin.
Bu kamp faaliyetleri sekizincisini düzenliyoruz. Çok daha büyük etkinliklere ev sahipliği yaptık. Yüz binlere çıkan ziyaretçi akınlarını burada tuttuk. Arapgir kültürü olarak, Arapgir halkı olarak misafirperver yönümüzü ve birlikte hareket eden kabiliyetimizi daha önceki bütün programlarda ortaya koyduk. Şimdi de bir yenisini yapıyoruz. Birbirinden kıymetli fotoğraf üstadları Arapgir'de. Çok kıymetli hatıraları bizim için biriktiriyorlar. Bizim göremediğimizi belki de bakıp hiç göremeyeceğimiz birçok detayı bakmakla görmek arasındaki farkı bize yaşatıyorlar. Çünkü bir çıplak gözle bakmak var, bir de arka yüzünü görmek var. Çünkü her sivil mimarinin, her geleneğin mutlaka yüzlerce yıl geriye gittiğinizde bir mazisi var ve olgunlaşmış bir kültür öğesi var. Dolayısıyla bunların bu etkinlikler üzerinden hem sunum haline gelmesi hem tanıtılması Arapgir içinde, bölge içinde büyük bir kazanca dönüşüyor.
Malatya'nın kilometre olarak en uzak ilçesi. Ama ben, ben Malatya'nın en tarihi, doğa güzellikleri açısından en güzel bir yeri. Yıllarca Arapgir'in güzelliklerinden Malatya merkezde yaşayanların bile haberi yok.